Bunu görün değil mi? Benden fazla saçı var lan.
Sen benden büyüksün. Allah.
Ya bunlar görün değil mi? Hiç gam yok, keder yok. Dur takma, takma. <laughs> Ya takma, ne diyeceksin Allah Allah.
Ne?
Şöyle bir şey al.
Adaş kaç nerede bu şey bu yanda mı?
Senin biri ha, leblebi.
Ne istiyor?
He.
Ha burada.
Leblebi mi? Aha burada.
Bildiğin önünde ha.
Ben şu yana şey geldiğini o yana
O önceki yerde. Düzen değişti.
Şimdi söyleyeyim mi? Kamera seni çekiyor da ondan.
Öyle mi?
Tabii.
He.
Abi illa söylemeden çeker dedik yani. Yakışıklı olsun, gözüksün. Hangisi lan?
Kara sivri güneş beleni, beşiklere bebek beleni. Ak başımıza nedir gelen, ben özledim köyüm seni, çok özledim köyüm seni. Altı pınar kuyucak başı, culfalı çukura karşı. Gezdiğimiz çalan başı, ben özledim köyüm seni, çok özledim köyüm seni. Karar düşmezlerin kıyı, mahallemiz sayın kıyı. Ah içtiğim durmuşun suyu, ben özledim köyüm seni, çok özledim köyüm seni. İçtiğim teveyin suyu, ah ben özledim köyüm seni, çok özledim köyüm seni. Kareli kuzda çösürüyor, Kamil karşıda yürüyor. Ah takvanın eti yürüyor, ah ben özledim köyüm seni, çok özledim köyüm seni. Kimin ise ziraat kuzu, ah yar dere tuttu buzu. Ah aldım yüreklerin kızı, ah ben özledim köyüm seni. Çok özledim köyüm seni. Bozlarası çalan başı, Hasan'dır ne varsa başın aşı. Ah yediğimiz bulgur aşı, ah ben özledim köyüm seni. Çok özledim köyüm seni. Göbelikli kaya başı, yazıdan taşırdık taşı, Ç taşı. Culfalı çırzıya karşı, ah ben özledim köyüm seni. Çok özledim köyüm seni.